Herkese merhaba. Hepiniz içeriği çok hoş olmayan videoma hoş geldiniz. Bundan bir önceki videoda bahsetmiştim. Bundan sonraki video işte hamileliğin ilk üç ayını nasıl geçirdim veya hamilelikte nasıl besleniyorum vesaire, onlarla ilgili konuşuruz diye söylemiştim ama maalesef işler bizim evde biraz karıştığı için, biraz sıkıntılı olduğu için öyle bir video değil. Maalesef böyle bir videoyla karşınızdayım. Başlıktan da anlayacağınız üzere Covid olduk. Daha doğrusu şu an eşim Covid, yani pozitif. Bu süreçte işte hastalık nasıl ilerliyor, eşimin durumu nasıl, ben Covid miyim? Ve işte biliyorsunuz bir oğlum var ve iki yaşına girecek bir iki ay sonra. Yani iki yaşındaki oğlumu bu hastalıktan, daha doğrusu bizden nasıl koruduk, nasıl koruyoruz? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. İnanın ne anlatacağımı da pek bilmiyorum. Zaten kafa falan hiç yerinde değil ama konuşmak biraz iyi geleceğini düşündüğüm için oturdum kameranın karşısına ve bir video çekmeye karar verdim. Neyse. Zaten biliyorsunuz bir önceki yüklediğim videoda hasta olduğumu, baya baya bir grip olduğumu söyledim. Sesimden de fark ediyorsunuzdur ki hala geçmedi. Ben o videoyu çektiğim gün sanırım çarşambaydı. O akşam ciddi bir e, fenalaştım. Şöyle fenalaştım. Fenalaştım derken yani kendimi inanılmaz derecede halsiz, bitkin, yorgun, e, yani anlatamayacağım bir şekilde kendime hiçbir şekilde gücümün olmadığını hissettim. Saat beş falandı. Samet'i aradım. Samet, e, ben kendimi pek iyi hissetmiyorum. Hani <laughs> işten çıkınca hiç oyalanmadan direkt eve gel dedim. Neyse Samet geldi. İşte yedi buçuk falandı. Ben tabii o iki buçuk saat arasında aslında Aksel'le ilgilendiğim için de olabilir biraz da. Daha da halsiz düştüm. Ve Samet'e dedim ki Samet lütfen Aslan Aksel'i al anneme götür. Çünkü çocuğa akşam yemeğini yedirecek dahi halim yok. Yani şu kaşığı alıp çocuğun ağzına sokacak dermanım yok. Kolum kalkmıyor. O dereceyim dedim. Samet de sağ olsun Aslan Aksel'le beraber anneme gittiler. İşte orada yemeklerini falan yediler. Yaklaşık üç saat falan orada e, oturdular. Ben de o arada dinlenme fırsatı buldum. Bir üç saat hiç kalkmadan e, uzandım. Bu arada e, ateşim de otuz yedi nokta beşe kadar falan çıktı. İşte Samet'e söyledim, anneme söyledim işte benim biraz ateşim var falan diye. Onlar da hani hemen gelelim bir hastaneye gidelim ve test yaptıralım dediler. Ben de ne yalan söyleyeyim hiç böyle Covid, Covid'mişim gibi değil de böyle hani sanki gerçekten çok ağır gripmişim gibi hissediyordum. O yüzden onlara dedim ki hani test yaptırmak istemiyorum. Kendimi Covid gibi hissetmiyorum. Çünkü şöyle bir şey geldi benim aklıma. Ben aslında aksine hamileyken, hamileliğimin ilk başlarında aşırı bir şekilde Çok kötü bir şekilde e, grip olmuştum. Yaklaşık iki hafta falan sürmüştü. Bu hamileliğimin başında grip olmadım. Ben de düşündüm ki bir de şöyle bir şey okudum. E, hamilelikte mutlaka çok ağır bir şekilde, neden bilmiyorum. Belki ilaç içemediğimiz için. Çok ağır bir şekilde mutlaka bir kere de dahi olsa grip olunuyor, olunuyor. Benim de aklıma o geldi. İşte hamileliğin ilk başlarında grip olmadığım için herhalde şu an <coughs> grip oldum diye düşündüm. O yüzden de hiç böyle hastaneye gidip test falan yaptırmadım. Ne yalan söyleyeyim, o üç saat dinlenme de biraz iyi geldi. Ertesi gün oldu. Biraz böyle baş ağrısıyla falan uyandım ama ateşim kesinlikle yoktu. Öksürük bu arada inanılmaz bir şekilde fark ediyorsunuzdur hala da. Ee, öksürük var bende ki zaten benim normalde de çocukluğumdan beri öksürüğüm şeydir yani, böyle çok affedersiniz köpek gibi öksürürüm. Bir eğer öksürük başladıysa bende rahat böyle üç dört hafta asla geçmez. Hatta çocukken doktora falan gittiğimizde doktorumuz, doktorum anneme şey falan derdi. Hani bunu böyle bu çocuğu karda mı yatırdınız siz, bu ne biçim öksürük falan derdi. O derece hatırlıyorum yani. Gene aynı şekilde tabii ki öksürüğüm full geçmedi hala. Dediğim gibi sabah kalktığımda sadece bir baş ağrısı ve e, öksürükle uyandım. Burnun akıntım falan da çok fazla böyle eskisi kadar değildi. Biraz daha hafiflemişti. Neyse o gün tabii ki biraz daha iyi hissettim kendimi. Akşam oldu. Samet eve geldi. Samet eve geldiğinde <coughs> çok pardon. Resmen suratı sapsarıydı. Yani gördüm zaten şok oldum. Samet neyin var dedim. Ee, çok ağrılarım var mesela, hani ayaklarımın e, uçlarına kadar ağrım var dedi. Hani ertesi gün işe gitmemişti demiştim ya, doktora gittik falan diye. Hani belki de hani dün çok iyi dinlendin falan. E, şimdi birden işe gidince ağır geldi falan filan belki deyip hani onu öyle motive etmeye falan çalıştım ama yok yani belli bir şeyi var. Neyse aradan bir iki saat geçti, ateşi çıkmaya başladı. Ateşi otuz yedi buçuklarda, otuz yedi nokta yedi falan oldu. Ben de tabii ki onu o halde görünce hadi dedim gel hastaneye gidelim ve bir test yaptıralım. Yok dedi, saçmalama dedi. <coughs> Öksürükten konuşamıyorum. Yok dedi, saçmalama dedi. Sen zaten dedi bir haftadır gripsin dedi. Senden geçmiştir bana dedi. Nereye gidiyorum falan dedi. Ve o gece e, hastaneye gitmedi. Hmm, gece inanılmaz derecede terledi. Ateşi falan hala vardı. Yani üç dört kere falan üstünü değiştirdik. Neyse sabah oldu, işe gitti. Ee, öğlen saat on iki falan da aradı beni. Melisa ben, ben bugün daha da kötüyüm. Ee, hastaneye test vermeye gidiyorum dedi. Hastaneye gitmiş hemen e, evimizin yakınındaki hastane ve test vermiş.
E, testten ben de beni aradığında da ben de orada teyzemdeydim. E, eve geçiyorum ben dedi. Tamam dedim, madem kendini kötü hissediyorsun, test verecek kadar kendini kötü hissediyorsun. O zaman dedim eve gittiğinde e, salona gir ve hani kapısını kapat, orada dinlen. Çünkü e, biz biraz sonra eve geleceğiz ve Aslan Aksel eğer seni görürse hani seninle oynamak isteyecek, senin peşinden ayrılmak istemeyecek. Hani çocukla temas halinde olma dedim ve hani e, onun içeride, yani bizden uzakta <laughs> diğer odada e, oturmasını istedim. Zaten ben eve geldim. E, Aslan Aksel'i uyuttum falan. Saat beş oldu. Samet'in durumunda hiçbir şekilde değişiklik olmadı. Hala ateşi vardı ve ağrıları devam ediyordu. İşte bir tane ağrı kesici falan verdi. <coughs> Ve saat yedi, yedi buçuk civarıydı sanırım. E, testinin sonucu geldi. Testim pozitif deyince inanmadım. Ne yalan söyleyeyim. Yani Allah yukarıda, inanmadım. Odadan odaya da konuştuğumuz için e, S S at bana dedim. Testin sonucunun resmini atmış ve gerçekten pozitif. Ve dediğim gibi Samet'in e, saat yedi buçuk civarında e, testinin pozitif olduğunu öğrendik. E, peki ben nasılım? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Ben ne yaptım? Şimdi şöyle dediğim gibi Samet'in testinin pozitif olduğunu öğrenir öğrenmez kendimi hastaneye attım. Hemen hastaneye gittim. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Hastaneye gitmenize de gerek yok. Benim hastaneye gitme sebebim şöyle, yüz on ikiyi arayıp test talebinde bulunabiliyorsunuz. Fakat onları aradığımda bana kırk sekiz saat içerisinde gelebileceklerini söyledikleri için, yoğunluktan dolayı tabii ki de ben de o kadar saat beklemek istemediğim için direkt hastaneye gittim ve test verdim. Zaten yolda eve gelirken testi vermiştim. Eve gelirken bir mesaj geldi ve Covid'li hastayla temas halinde olduğunuz için on gün karantinadasınız diye. Tabii ben o <laughs> mesajı gördükten sonra hemen kendimi eve attım ki zaten yoldaydım. Dediğim gibi yüz on ikiden de <coughs> test talebinde bulunabiliyorsunuz veya eğer o an karantina değilse, karantinada değilseniz kendiniz, kendi şartlarınızla hastaneye gidip test verebiliyorsunuz. Her neyse, benim testimin sonucu yani saat sekiz gibi desem sekiz civarında verdim. Ertesi gün saat on ikide çıktı. Testim negatifti. Negatif çıktım ama şöyle bir durum var. Kendi açımdan söylüyorum. Samet'le kendimi karşılaştırdığım zaman Samet'te inanılmaz derecede kas ağrıları var. İnanılmaz ağrısı var. Yani gerçekten ağrıdan konuşamıyor. Geceleri yatamıyoruz. Zaten o odada, ben bu odadayım ama bunun ağrı çektiğini bildiğim için ben de burada yatacak halim yok. Ben de yatamıyorum. O da yatamıyor. Ağrı kesicilerle ağrılarını dindirmeye çalışıyoruz. Bu arada Sağlık ekiplerinin verdiği hiçbir ilacı Samet içmedi. İçmemeyi tercih etti. Kendi kararı. Ben de tabii ki saygı duydum. Sadece ağrı kesici içiyor. Dediğim gibi Samet'le kendimi kıyasladığım zaman Samet'in inanılmaz bir kas ağrısı var. Ama benim, ben bildiğiniz e, gripim ve hani bazı yerlerde diyorlar işte Covid'i grip gibi, e, grip gibi bir şey falan diye. İnanılmaz derecede öksürüğüm var. Ateşim bazen negatif çıktıktan sonra da böyle otuz yedi üç, otuz yedi dört falan oluyor. Ama o pozitif, ben negatifim. Bilmiyorum gerçekten, hani bazen diyorum acaba yanlış mı yapıldı test falan. Çünkü şöyle bir şey var. Ben Samet de kötüleştikten sonra kendim Covid olduğumu düşünüp e, Samet'e bulaştırdığımı düşünmüştüm. Ama tam tersi, yani Samet, Samet Covid'miş. Ben aslında yani kesin ben Samet'te pozitif, e, Samet'in pozitif olduğunu öğrendikten sonra kesin ben pozitifim dedim ama negatif çıktı. Bir gün önce sağlık ekiplerinden geldiler tekrar ve benim için bir test daha yaptılar. O test yaptırmaya geldiklerinde sağlık ekiplerine sordum. Eşimin çok ağrısı var, ne yapmamız lazım diye. Günde üç kere parol içebilir. Eğer parol kesmiyorsa bir tık daha güçlü bir ağrı kesiciye geçin. Ha, ona rağmen ağrıları dinmiyorsa bir hastaneye başvurun dediler. Şu an için parolu bıraktı. Bir tık daha yüksek bir ağrı kesiciye geçtik. Çünkü parol artık ağrılarını dindirmiyordu. Ama şu an için hastanelik bir durumum yok diyor. Ama mesela bu sabah kalktığında tamamen ağrıyla uyanmış. Hani utanmasam ağlayacağım falan diyor. O derece ağrısı var. Bilmiyorum gün içerisinde bizi ne bekleyecek ama bugün biraz daha kötü. Bu arada bugün dördüncü günü. Öyle dediğim gibi test aldılar benden. Testimin sonucu da çıktı. İkinci testim de negatif. Bilmiyorum, herhalde bu saatten sonra bulaşmaz bana veya şu an kuluçka dönemindeyse belki bir iki gün sonra tekrar gelip bir test yaparlar veya ben isterim. Test talebinde bulunurum. Bilmiyorum, şikayetlerime <coughs> veya belirtilere bakacağım. Eğer herhangi bir belirti hissedersem arar sağlık ekiplerini bir test rica ederim. Onun dışında peki oğlumuzu bu süreçte nasıl koruduk, ne yaptık? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi Samet'in sonucunu biz saat yedi buçuk gibi falan öğrendik. Ayrı odalarda oturduğumuz için WhatsApp'tan yazdı. Sonucum pozitif dedi. Allah yukarıda ne yalan söyleyeyim, inanmadım, dalga geçiyor zannettim. S S at bana dedim ve görüntüyü attığındaki o pozitif yazıyı gördüğüm anda bildiğiniz böyle e, elim ayağım boşaldı, dizlerimin bağı çözüldü yani. Bildiğiniz böyle boşluğa düştüm. E, şunu da söyleyeyim, tamamen ne Samet için ne kendim için, tamamen oğlumuzu bu süreçte nasıl koruyacağız? Ona bu e, hastalığı geçirmeden bu on dört gün karantinayı nasıl atlatacağız? Tamamen onu düşündüğüm için e, bir boşluğa düştüm.
Bir beş dakika böyle oturdum, hani ne yapabilirim, ne yap ne yapabilirim gibisinden düşünmek için annemleri aradım. Ee, zaten annem test vermeye gittiğini biliyordu Samet'in. Anne dedim, böyle böyle Samet'in testi çıktı ve pozitif. Annemin verdiği cevap direkt şu oldu. Ee, Aslan Aksel'i hazırla, hemen almaya geliyorum dedi. Aslında ben onu Aslan Aksel'i alsın diye aramadım. Yani tamamen haber vermek için aradım ama o da Aslan Aksel'i hazırla deyince o anki panikle de e, ne yalan söyleyeyim hani şey yapamadım. Sağlıklı düşünemedim herhalde, bilmiyorum. Neyse hazırladım Aslan Aksel'i ve annem beş dakika içerisinde Aslan Aksel'i almaya geldi. Zaten ben de ondan sonra test yaptırmaya falan gittim. Neyse oraları anlattım zaten. Şöyle bir şey düşündük tabii ki biz o arada. Annemler de tabii ki teyzemlerle <laughs> beyin fırtınası yapmışlar ben hastanedeyken. Annem maalesef çalışıyor. Maalesef demeyeyim ama çalışıyor. Ama şöyle bir durum var, şöyle bir güzellik var. Annem memur olduğu için sabah çok erken saatlerde gidiyor ama gün içerisinde saat üç gibi işten çıkıyor ve üç buçukta evde. İşte şöyle bir şey düşünmüşler teyzemle aralarında. Ee, sabah saatlerinde yani şöyle e, gündüz üçe kadar teyzemde, üçten, üçten sabaha kadar da annemde kalır diye düşünmüşler. Yani anne teyzem çalışmadığı için e, gündüz üçe kadar, üç, üç buçuğa kadar teyzemde kalacak. Annem geldikten sonra teyzeme uğrayıp Aslan Aksel'i alıp eve geçip e, orada devam edecekler güne. Sabah da annem çok erken gittiği için işte annem işe gitmeden e, teyzem gelecek. Aslan Aksel'i alacak veya almayacak. Orada uyanmasını bekleyecek. Ondan sonra eve geçip kahvaltılarını falan yapacaklar. O şekilde hani bir, bir on gün falan böyle idare edelim mi dediler bize. Ben tabii ki ilk başta hayır dedim. Hani eğer ben de şu şekilde düşündüm. Eğer testimin sonucu negatif gelirse Aslan Aksel'i yanıma alacaktım. Ama pozitif gelirse tamam bu dediğinizi uygularız dedik Samet'le. Ee, şöyle sonra şöyle bir şey oldu. Ee, yüz on ikiyi aradığınız zaman hem test talebinde falan bulunabiliyorsunuz hem de Covid ile ilgili istediğiniz her şeye danışabiliyorsunuz. Ben de yüz on ikiyi aradım ve onlara durumu anlattım. Böyle böyle eşim Covid, ben işte beş aylık hamileyim ve gripim. Ama testimin sonucu negatif. iki yaşında oğlumuz var. Oğlumuza bakabilecek yakınlarımız var. Ama ben oğlumu eve alayım mı yoksa orada mı kalsınlar? Orada mı kalmaya devam etsin dediğim zaman bana verdikleri cevap şu oldu. Ee, kesinlikle yanınıza almayın. Eğer e, bakabilecek bir yakınınız varsa onda kalmaya devam etsin dediler. Aslında ben onlardan böyle e, şey bekliyordum. Hani alabilirsin demelerini bekliyordum ama onlar da öyle deyince tamam dedik, yani yapacak bir şey yok. on gün Aslan Aksel annemlerde kalacak dedik. Samet'le böyle bir karar verdik. Tamamen onun e, sağlığı için, tamamen onu korumak adına e, yaklaşık dört gündür annem de e, görüntülü falan konuşuyoruz, sürekli konuşuyoruz ama tabii ki yanımızda değil. E, Öyle Allah kimseyi gerçekten evladından ne olursa olsun ayırmasın. Allah kimseyi e, böyle bir şeyle sınamasın. Gerçekten çok zor bir şey. Yani görüntülü konuşuyoruz. Görüntülü konuşurken annem bizi göstermiyor. Biz onu görüyoruz. Konuşmuyoruz görüntülü konuşurken ki bizim sesimizi duymasın diye. Ama bizi gördüğü zaman direkt ağlamaya başlıyor. Direkt bağırmaya başlıyor. E, kapıya gidip e, anne baba falan diyor. E, o yüzden biz fazla ses çıkarmıyoruz. E, biz onu görüyoruz ama o bizi görmüyor. Ki zaten şöyle bir durum var. Aslında Aslan Aksel'in keyfi gerçekten çok iyi. O konuda gerçekten içimiz çok rahat. Annemler de e, annem Aslan Aksel'e asla bağırmayacağı ve kızmayacağını, kızmayacağını ben çok iyi biliyorum. Ki bunu Aslan Aksel de çok iyi biliyor. O yüzden yaklaşık dört gündür falan bildiğiniz kuduruyormuş. Hatta en son annemin perdelerine boncuklarını falan e, sökmüş o derece. Aynı şekilde teyzem de de çok mutlu. Orada anneannem var. Onlarla beraber, onunla beraber oyunlar falan oynuyor. Aslan, Aslan Aksel <laughs> için çok güzel bir dönem. Çok, o şu an gerçekten halinden çok memnun. Ama tabii ki biz ah, çok özledik. Gerçekten çok özledik. Annem video atıyor, görüntü falan konuştuğumuz zaman yani böyle burnumun direği sızlıyor. Ama tamamen onun sağlığı için. Bu arada şöyle bir şey var. Ee, sağlık, ya yüz on iki bana şöyle bir şey dedi. Ha, eğer bakacak kimseniz yoksa da şöyle bir durum oluyor çocuklarda, onu da söyleyeyim. Hani çocuğa geçme riski, çocuğa geçse bile çocuk bildiğiniz grip gibi atlatıyor. Hani e, evet burnu akıyor, öksürüyor, ateşi çıkabiliyor ama e, grip gibi düşünün. Çocuklarda Covid olmuyor gibi bir bilgi verdi bize. Ama tabii ki bana yanına alma bakacak birim var dedikten sonra ben tabii ki oğlumu asla riske atıp e, yanıma alamazdım. Öyle yani Aslan Aksel'de dediğim gibi e, annem de onu da korumak için böyle bir yol e, bulduk. Başka çünkü aklımıza başka bir şey gelmedi. Annem kesinlikle e, zaten şöyle de bir şey var. Onu da söyleyeyim. Hani yüz on iki bana oğlunuzu yanınıza al deseydiniz de annem kusura bakma ama Aslan Aksel'i size vermeyecektim dedi. E, bu on gün karantinanız bitene kadar e, çocuk bende dedi. Hani bile bile çocuğu asla riske atmanın bir anlamı yok falan dedi. Bu yüzden de zaten Aslan Aksel her türlü annemde kalacakmış. Zaten onlar öyle bir plan yapmışlar. Neyse dediğim gibi o da o şekilde oldu. Onun dışında gerçekten böyle bir videoyla e, burada olacağımı hiç düşünmemiştim. Hiç aklıma gelmemişti. Çünkü insan gerçekten kendi e, başına gelmeyecek zannediyor. Kendi başına gelene kadar. E, hiç böyle <coughs> bu tarz şeyleri yaşayacağımız benim hiç aklıma gelmezdi. Dediğim gibi ben bu odadayım. Samet salonda, sadece ortak alan e, lavabo. Samet mutfağa girmiyor. Ben işte hazırlayıp kapıya koyup eldivenle yemeğini kapıya koyup e, ona veriyorum. O yedikten sonra işte e, orada muhafaza ediyor veya işte çöpe atılacak bir şeyse çöpe atıyor.
Aa, çok kötü bir durum. Gerçekten çok kötü bir durum. Aynı iç, evin içerisindeyiz ama e, yan yana gelip konuşamıyoruz bile. Hmm, konuşmayı bırakın. E, <coughs> o lavaboya gittikten sonra ben arkasından lavaboya bile gitmiyorum. Mutfağa girmiyor. Mutfağa sokmuyorum. Yani sonuçta ne olursa olsun tabii ki tedbiri elden bırakmamak gerekiyor. Onu diyeceğim, lütfen siz de çok dikkat edin. Gerçekten çok kötü bir şey. Yani Samet'in ağrılarının bizzat şahidi olarak bunu söylüyorum. Evet, şu an çok şükür bende bir şey yok ama iki gün sonra bende de bir şey olmayacak anlamına gelmiyor. Dediğim gibi onun bizzat ağrılarının şahidi olarak konuşuyorum. Gerçekten çok kötü bir durum. Çok zor. Kendinizi koruyabildiğiniz kadar koruyun ki şunu da söyleyeceğim. Mesela biz normalde çok fazla gezen bir aile değiliz. Yani biz bir hafta bir yere gidiyorsak iki hafta evde oturuyoruz. Yani mesela bazı Instagram'dan falan görüyorum, yani herkes görüyor. Deli dana gibi ipini koparıp her gün her hafta dışarıda olan insanlar var. Yani biraz da şöyle bir durum var. İnsanın zoruna gidiyor. Bu tarz insanlara bulaşmayıp sizin bizim gibi dikkat eden, çok fazla gezmeyen, çok fazla kalabalık ortamlara girmeyen insanlara bulaşınca insanın zoruna gitmiyor değil yani. Ama yapacak bir şey yok. Diğer insanların ne olduğunu maalesef bilmiyorsunuz. Kalabalığa giriyoruz ama elimizden geldiği kadar, her ne kadar da dikkat etsek de bakkala bile girsek yanındaki insanın ne olduğunu bilmiyorsun. O yüzden mesela Samet nereden kaptı bu virüsü? Hiçbir şekilde hiçbir fikrimiz yok. İş yerinden kapmış olamaz. <coughs> İş yerinden kapmış olsa diğer insanlarda da çıkar. Bilmiyorum ya işe gidip gelirken kaptı ya da e, ya dası yok yani, muhtemelen öyle oldu. Çünkü başka bir yere gitmiyoruz. Başka bir e, gittiğimiz başka bir yer yok. Başka bir açıklaması olamaz yani. Muhtemelen işe giderken yolda veya toplu taşımada e, kaptı bu virüsü. Dediğim o ki yani siz de kendinize çok iyi bakın. Mutlaka e, vitaminlerinizi, bağışıklık sistemlerinizi güçlendirecek gıdaları tüketmeye çalışın. Mesela o yüz on ikiden gelen e, sağlık ekibi bana e, sen negatif çıksan da pozitif çıksan da sen de eşin de mutlaka işte C vitamininizi, D vitamininizi, bağışıklık güçlendiren e, tüm vitaminleri içeren e, biliyorsunuz tabletler var. Onlardan mutlaka için falan dediler. Zaten Samet içiyor ama ben her halükarda karşı o tarz tabletleri pek içmiyorum. İşte ben C vitaminimi almaya daha çok dikkat ediyorum. Ihlamur falan içiyorum. İşte portakal suyu falan, meyve yemeye çalışıyorum bol bol. Ama hani bize onun dediği bol bol bağışıklığınızı güçlendirmeye çalışın. Bol bol vitamininizi, meyvenizi, sebzenizi yiyin dediği, dedi bu süreçte. Siz de kendinize gerçekten çok çok iyi bakın. Çünkü gerçekten insan kendi başına gelmeyecek gibi düşünüyor ama maalesef Ee, herkesin başına gelebiliyor. Böyle bizde durumlar böyle. Yani şu an gerçekten Samet içeride ağrı çekiyor. Ben burada e, sesimden ve halimden anladığınız üzere yaklaşık bir buçuk haftadır gripim ve asla geçmedi. Sadece burun akıntım yok. Ee, eskiye, ya geçen haftaya nazaran, ama sesim, öksürüğüm, halsizliğim, ateşimin bir inip çıkması hala aynı. <coughs> Allah'tan Aslan Aksel'de bir şey yok ama biz Samet'le gerçekten bitik durumdayız. Ee, yapacak bir şey yok. Allah beterinden korusun deyip e, şükrediyoruz. Artık ben bu videoyu kapatayım çünkü gerçekten öksürükten konuşamıyorum. Sesim daha fazla çatallaşmaya başladı. Hissediyorum. Gıcık gelecek birazdan ve e, bir beş dakika öksürük krizine gireceğim. Neyse. Dediğim gibi lütfen çok dikkatli olun. Mesafelerinizi koruyun. Bizi buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.